Ya da şey yapmış.
Hat- Hatta Cem'i arayalım mı?
Elektrik gitar yapmış falan.
Arayayım mı lan Cem'i?
Ya ben kaç kere aradım açmıyor ya.
Valla ben arayacağım abi. Belki sana açmıyordur Cem. Şey Tunç. Bak dur dur. Arkadaşlar Cem'i arıyorum abi.
Yeterli bakiyeniz bulunmadığı aramayı gerçekleştiremiyorsunuz.
<laughs> Fail oldum.
<laughs> Bu kadar olur ya.
Dakikam bitmiş. Fail oldum lan. Ha- <laughs> Tunç harbiden fail oldu.
Tamam dur ben arayayım.
Sen arasana be. Ama şey Apollo'ya ver, tamam mı?
Dur abi. Benim.
Apollo'ya ver, Apollo'ya. Lan.
Üf, biz sanki bilmiyoruz ya.
Lan. Ne oluyor? Ah ah ah. Ölüyorum ben, sen vuruyorsun zannettim. Dur dur dur. Aa öldüm. Ya Tunç geliyorum abi. Ya ulan nasıl öldüm ya? Ya Allah aşkına ben nasıl öldüm orada ya?
Dur şimdi. Ces Maraç.
Oğlum. <laughs> Cesmaraç. Abi dur, itemlarım kaybolacak. Lan oğlum o kadar odun topladım ben ya. Ha dur, çalıyor abi.
Alo.
Şöyle bir telefonu açalım. Oh.
<laughs>
Bir bitirin artık dedim ben size.
Adam kızdı.
<laughs> Video çekiyorum.
<laughs> Abi bitirin dedim artık size.
Evet.
İyi abi, nasıl nasıl arkadaşlar?
<laughs> Bak bak şekli nasıl değişti gördün mü Tunç? Tunç, Tunç şekli nasıl değişti?
Selim abi ben bir araya girdim. <laughs>
Vay, Selim abiyle demek ha.
Aynen. Ben yani Selim abi dedim, al- senle çekmeyeceğim artık dedim videoda da.
<laughs>
Cem'le çekeceğim artık dedim. Hep. Ama yoksun Cem, İstanbul'lara gittin.
Yalnız abi bak bir şey diyeceğim, ciddiyim bunu söylerken. Bu espriyi yapmayalım. Artık kalbim kırılmaya başladı.
Vay. Adam posta koydu bize Tunç.
Heh.
Yok Selim abi dinliyorum bir yandan da.
Ha.
<laughs> Aa.
Tunç <laughs> adam bize posta koydu oğlum.
Oh, uykum geldi abi. Oh.
<laughs> Lan oğlum bir dakika dur. Dur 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 dur.
Ne yapıyorsun Cem? Dışarıda mısın sen?
Aynen dışarıdayım.
<laughs> Video ne kadar rahat değil mi böyle?
<laughs>
<laughs> En rahat YouTuber.
Ya ben dışarıdayım yani. Uygunsuz bir zamanlarız.
Ha, tamam abi. Ya biz de öylesine bir aletır soralım hem de videoya alet edelim dedik seni.
Ya bırak Allah aşkına, aradın dalga geçtin kapatıyorsun ya.
E bana kalsa kapatmıyorum. Cem. Videonun sonuna kadar kal yani. Kardeşim.
Yok abi ama işim gücüm var benim ya.
Ha, sonra da Allah Allah. <laughs>
Ya bırak hadi görüşürüz.
Ulan ya.
Bırak hadi görüşürüz.
Şöyle bir bırakalım mı? <laughs>
Ha, bu veda diyormuş abi. Bana değil, tamam.
Aa.
Tamam abi.
<laughs>
<laughs> Hadi abi <laughs> kapattım ben.
Tamam abi konuşuruz yine hadi. İyi bak kendine.
Hadi bay bay.